Karşılaşma sonrasında Mert ve Canberk'le birlikteyiz. Nurdem Team takımı bugün farklı bir galibiyet aldı. Neler söyleyeceksiniz karşılaşma ile ilgili?
Bugün güzel bir maç oldu. Gerçekten çok güzel bir organizasyon. Bizim de ikinci maçımız, ikinci galibiyetimizi aldık. Rakibimiz bize göre biraz daha zayıftı ama iyi oyun oynadılar. Önümüzdeki maçlara devam edeceğiz. Buradan maçı eşime hediye ediyorum. Ona gitsin bu goller ve maç.
Maçın adamı bu arkadaş. Tebrik ediyoruz.
Hemen şöyle bir saniye netlik şeyini kazandıralım.
Yani kendisi burada yok, <laughs> aramızda değil.
Takımımızın altın oyuncusu, altın kolyesi ve altın saatiyle maçımıza çıktı.
Ben de bu maçı güzel sevgilime de armağan ediyorum.
Sözü ona bırakıyorum.
Seni çok seviyorum.
İsmini bahsetmeyecek misin?
Ayşem, Ayşe.
Bizler de Futbolkolig ailesi olarak sizlere teşekkür ediyoruz. Tebrik ediyoruz galibiyetiniz için de.
Çok rica ederim.
Teşekkür ederiz.
Güzel mesajlarınız umarım ulaşması gereken yere gitmiştir diye düşünüyorum.
Sevdiklerimize gitti.
Teşekkür ediyorum değerli görüşleriniz için.
Teşekkürler.
Bir sonraki karşılaşmada görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar.
Görüşmek üzere.